Tower Defense videosu atamadım. Bugün o yüzden üst üste iki defa video atacağım. Bugünkü bonusumu, haracımı da alayım. Evet. Hemen Single Jumping'e girip kaldığımız yerden oyunumuza devam edelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. bölümdeyiz. Evet. Başlayalım. Bölüm sonu canavarı var. Boss var. Nükleeri kullanabiliriz ve hızlı bir şekilde oyunumuza başlıyoruz. Bildiğiniz üzere karantinadayız. Kendimizi oyunumuza sardık. Evet, buradaki şu canavarlar, bitkileri öldürsek ekstra puan veriyor. Hızlı olmam lazım. Gerçekten hızlı hızlı geliyorlar. Evet, bir tane yaratık gitti. Haneme tecavüz ettiler. Base'ime saldırdılar. Aynı defa daha saldırı işlemi gerçekleşirse. Bunlar doğruyor arkadaşlar bu arada. Evet. Bunu da yükseltelim. Evet, bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapacağız? Bomba atarları güçlendireceğiz. Taramaları güçlendireceğiz. Kötü başladık bayağı oyuna. Görüldüğü üzere. Evet. Son bir. Evet arkadaşlar, 10. bölümünü ilk oynayışımda geçemedim. Hemen tekrar edeceğim. Hatalarımdan ders alacağım hemen. Hemen şunu koyacağım buraya. Arkadaşlar. Makinalı tüfek alacağım. Makinalımı güçlendireceğim. Evet. Bu sefer lazerle başladım. Taramalı tüfek aldım. Şuraya top atar bombardıman koyacağım. Orada canını iyice azaltsın.
Evet, kötü oldu gene. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Buraya bir yavaşlatma tankı koyalım. Hadi be. Evet, 2 kaldı şu anda. Kötü oynuyoruz. Doğruyu söylemek gerekirse. Hemen şuraya da bir tane base'den koyalım. Son bir. Evet, ikinci oynayışımda da geçemedim. Hızlı bir şekilde son bir kez daha oynuyorum. Evet. Bir tane base. Evet. Evet. Düzgün strateji yapmadık. Şu anda gördüğünüz üzere minik canavarlarımız base'imize saldırmakta. Lazer bandı çektim şuraya. Şunları öldürsün. Vur. Niye vurmadı ben de anlamadım. Bunu güçlendirelim. Evet, bunu öldürürsek. Tamam, bunu geçtik. Sayalım. Bunu güçlendirelim. Oyun zor bir oyun arkadaşlar. Evet, son iki kaldı. Bir tane de buraya koyacağım. Evet arkadaşlar. Gene kaybettim. 3 defadır oynadım. 3 defadır kaybettim. 10'ar dakikalık videolar attığım için bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda inşallah 10. bölümü geçmeye çalışacağız. Hoşça kalın.